Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 5 Mart 2022 günlerden cumartesi, saatlerimiz 20.46'yı gösteriyor. Yarın 6 Mart 2022 günlerden pazar. Hepinize iyi tatiller dilerim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir pazar günü temenni ederim. Sevgili yarışseverler, yarın gündüz programı Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk programla start alacak. Öncelikle Adana 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Ardından İzmir'de Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk bir program mevcut. İzmir at yarışları analizimizin ardından yine akşam yarışları Diyarbakır'da koşulacak 6 koşuluk programla tamamlanacak. Ben Adana 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza, yani bu kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Yine abone olan arkadaşlarım abone ol butonunun sağ tarafında bulunan bildirim zilini, yani çan işaretine tıklayarak bildirim zilini açabilirler. Bildirim zilini açmanız durumunda video yüklediğim zaman sizlere özel olarak mesaj gelecektir sevgili yarışseverler diyerek ben 6 Mart 2022 Adana 2. altılı ganyan analizime geçiyorum. Adana'da özellikle sürprize müsait bir koşu programı var arkadaşlar. Yarın biraz temkinli olalım. Bu altılı para verebilir. Dikkat diyerek ben programa başlayacağım. Altılı ganyan programın 4. koşusuyla 5 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak. Handikap 15 yarışıyla start alacak. Burada ben 5 numaralı Ağamsın isimli safkanın özellikle ilk yarışlarını hatırlayın. Bu safkanın çok inatçı karakter sergiliyordu. Son yarışlarında uzunda da aynı inatçı karakteri sergilemeye sonlarda özellikle son yarışında son anlarda geçildi. Ben bugün 5 numaralı Ağamsın'ı, evet aprantisi Kadir Demirel idaresinde ilk şanslı safkan olarak önereceğim. Yine 11 numaralı Kadirimhan.
Bugün 51 kilo sikletiyle Mücahit Bayır idaresinde piste çıkacak. İkinci şansı bu safkana vereceğim. Yine 8 numaralı Dar Yüz ve sürpriz olarak da 9 numaralı Baba Hakkı isimli safkanları sırasıyla bu koşuda değerlendiriyorum ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe çim pistte koşulacak handikap 21 yarışı. <coughs> Arkadaşlar burada kalite olarak bu gruptan çok kaliteli bir safkan var. Özellikle iyi bir hazırlık dönemi geçirdi. Bir yarış gördü. Bugün Mehmet Akyavuz idaresinde piste çıkacak 3 numaralı Aynişan. Özellikle çimde bu gruptan çok üstün bir isim. Bugün dikkat edilmesi gereken öncelikli şans vereceğim isimdir. 3 numaralı Aynişan. Yine 4 numaralı Güzel Çocuk son güzel birinciliğinle burada yine etkili olmasını beklediğim isim. Bugün Serkan Yıldız idaresinde yine son yarışını 1400'ü 1.33 üzerinde birinci gelmişti. Bugün dikkat edilmesi gereken bir başka isimdir. Yine 11 numaralı Efkarlı Efe, 7 numaralı Deli Olan, evet 9 numaralı Kır Kumru isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla değerlendirdiğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak kısa vade 8 yarışı. Sevgili yarışseverler, burayı banko bir isimle geçeceğim. Hemen hemen kazandığı bütün yarışlarda sizlere banko olarak verdiğim bir safkan. Özellikle mesafe uzadıkça daha da iyi koşmasını beklediğim, uzun mesafede bir kere koştuğunu hatırladığım, özellikle kumda bir kere koştuğunu hatırladığım Sayın Sait Öztürk'e ait Bosporus temsilcisi River Special torunu 2 numaralı Osman Bey isimli safkanı ben bugün Usta Jockey Gökhan Kocakaya idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak şartlı 4 yarışı. Bu yarışta yamak 2 arkadaşlarımızın birincilik mücadelesi olacak. Burada özellikle 1 numaralı Bordo Mavi rakiplerinden ayrılan bir isim görünümünde. Bugün apranti yarışı olduğu için belki buradan sürpriz çıkabilir ama normalde kalite olarak 1 numaralı Bordo Mavi'yi ben rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Özellikle anne tarafından Email'in Torunu emeğinin kanını taşıyor sevgili yarışseverler. Zaten bu safkana da son 3 yarışında veya son 4 yarışında Gökhan Kocakaya arkadaşımız binmişti. Bugün önceliği bu safkana vereceğim. Yine 2 numaralı Çınar Tay, 4 numaralı Şenetik ve 3 numaralı Sarraf Baba isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1800 mesafe çim piste koşulacak maiden yarışı, yine çim yarışı arkadaşlar. Son iki ayak çim yarış. Ben altılı Ganyan'ın 5. ayağında şimdi çime ilk defa çıkacak safkanlar var ama özellikle çimi kaldıracak pedigriler, Victor Galop torunu 1 numaralı Chain Breaker isimli safkan bugün özellikle İşman Çizik arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. Bugün ben rakiplerinden bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Son yarışında da Hişman Çizik arkadaşımız safkanın kantarmasını çözmüş olacak arkadaşlar. Bugün ben 1 numara Chain Breaker isimli safkanı öncelikli şanslı isim olarak sizlere öneriyorum. Yine 4 numaralı Loveful aksiyonlarını çok beğendim bu safkanın da. Bugün Mücahit Bayır idaresinde 54 kilo sikletiyle çim piste çıkacak. Ama özellikle çimde başarılı koşmasını beklediğim bir isim 4 numaralı Loveful isimli safkan. Yine 2 numaralı Duke of Anatolia ve son isim olarak da burada 5 numaralı Tülün Tepe isimli safkanlar benim bu koşuda değerlendireceğim isimlerdir. Ve programın kapanış koşusuna geçiyorum. Programın kapanış koşusuna geçmeden önce yarışsever arkadaşlarıma hatırlatma yapmak istiyorum. Sevgili yarışseverler, pazar akşamı saat 00'a kadar, gece yarısına kadar ücretli WhatsApp grubumuza katılım bir günlüğüne aylık 80 lira, 2 aylık katılım 150 lira, 3 aylık katılım 200 lira, 6 aylık katılım 350 lira şeklinde olacaktır. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşabilirler. Rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından otomatik olarak kaldırılıyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor sevgili yarışseverler. Ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini normal şekilde, yani rakamsal olarak da paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okangunertv@gmail.com Bu adrese telefon numarası bilgilerini normal rakamla da yazıp atabilirsiniz. Grubumuza katılmak istiyorsanız sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Son ayağa geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Yeni bir YouTube kanalı açtık sevgili yarışseverler. Şu anda 580 kişi oldu. Çok hızlı bir şekilde artıyor yeni YouTube kanalımız. İleriye yönelik projelerimiz var arkadaşlar yeni YouTube kanalımızda. Bu kanalımıza abone olmanızı, bu kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Program sonunda burada video çıkacak, yeni kanalımızın videosu arkadaşlar. Ona tıklayıp yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Ya da yorumlar kısmına sabitlediğim, en üstte sabitlediğim bir linkimiz var. O linke tıklayarak yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Ya da şu anda burada bir yazı çıkacak arkadaşlar. O yazıya tıklarsanız o linkin içine girersiniz, kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Bütün arkadaşlarımızdan yeni kanalımıza destek bekliyorum. Yaklaşık bir ay oldu. 580 kişiye ulaştık. Yarın ben 600'ü de geçeceğimize, 610'u da geçeceğimize canı gönülden inanıyorum. Yeter ki sizler yanımda olun sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe çim piste koşulacak handikap 16 yarışı. Esasında kumda çok iyi gitmeyeceğini düşündüğüm bir safkan vardı. Ama kumda çok rahat bir yarış kazandı. Özellikle çimde daha iyi gitmesini beklediğim, yani aksiyon itibariyle konuşuyorum. Orijin itibariyle konuşmuyorum. Gerçi Torok temsilcileri çimde de güzel yarışlar yapıyor ama 12 numaralı Hilal Sultan sevgili yarışseverler son yarışında adeta sonlarda geldi. Rakiplerini ezdi geçti diyebilirim. Bugün Emrah Sincan idaresinde 51,5 kilo sikletiyle dikkat diyerek ben bu safkanı ilk şanslı isim olarak vereceğim. Bu safkana sıkı rakip olarak da özellikle Tayland'daki yarışlara bakarsanız, bir de son yarışlara bakarsanız adeta stil değiştiren, yani Tayland'daki yarışlarda kaçan, önleri tercih eden bir isimdi. 11 numaralı Line Rose. Her seferinde söylüyorum, Asi Kır gibi bir safkanın kanını taşıyor. Asi Kır 7 boy 8 boy startta kalırdı. Bursa'nın atıydı. Bursa'da koşardı. Ama o en son düzlükte bütün rakiplerini ipe dizer geçerdi. Son iki yarışında birileri bir şey söylemiş olacak ki, yani bu safkanın kanı buna müsait demiş olacak ki adeta sonlarda Adeta sapandan çıkmış taş gibi sprint atıyor arkadaşlar. Özellikle sondan bir önceki yarışında Mehmet Akyavuz idaresinde çıktığı yarışa bakarsanız inanılmaz bir sprint atıyordu. Adeta yardıra yardıra geliyor derler ya arkadaşlar. Öyle geliyordu. Bugün 11 numaralı Line Rose'da çim pistte de gider bu safkan. Yarın koşacağı çim pist yarışında dikkat diyerek ikinci şansı vereceğim. Yine 2 numaralı I Wanna Love özellikle çimde çok etkili bir safkan, bir English Channel temsilcisi. Bugün 2 numaralı I Wanna Love 3. şans vereceğim isim olacak ve 10 numaralı Peace Ruby de yine ilk 4 safkan içerisinde bulundurmanız gereken isimdir. Arkadaşlar ben burayı 4 safkanla değerlendirdim. Sizlerin tuttuğu at varsa yine burada değerlendirebilirsiniz. Yani çok geniş oynuyorsak 3 numaralı Peaky Blinders isimli safkan da yine altılılara yazılabilecek isimdir diyerek ben programı kapatıyorum. Arkadaşlar burada link çıkacak. Kanalımızın linki, yeni kanalımıza abone olmanızı, destek vermenizi, aynı zamanda videolarıma beğeni atmanızı, yorum yazmanızı özellikle sizlerden rica ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza destek veren bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur dolu bir gün ve huzur dolu daha nice günler diliyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.